Ah! O ne biçim bir Oğlum.
Ne oluyor lan?
Zıpladım lan. Ah, hepsi rüyaymış o.
Kanka.
Of. Bu ne ya? Kanka. Öyle bir kabus gördüm ki.
Ne oldu?
Yusuf'la kardeştik senin.
Nasıl?
Senin arkadaşın var ya senin. Onunla kardeştik.
Evet.
Ve zombiler, iskelet bilmem neler vardı. Herobrine'e karşı savaşıyorduk. Of.
Oo. Minecraft'ı oynaya oynaya delirmişsin oğlum sen.
Aynen. Of, bu ne ya?
Abi dışarıdan da sesler geliyor, ben de korktum.
Ne sesi kanka, dur bir kapıya bakalım.
Ah, biri mi çalıyor ne? Abi bu ne lan?
Abi bir dakika, bizi mi trollüyor lan biri gecenin bu saatinde? Dur ben ihtimal karşı şuradan bir çekicimi alayım ve senin... Sen silahını buraya mı koydun?
Evet. Oğlum her şey gizli olması lazım. Tamam, ben hazırım.
Ben yemek alıyorum. Bir dakika. Kapıyı açıyorum.
Aa, bana da yemek ver kanka. Ben yemeğimi evimde unuttum.
Al kanka, elma da verdim biraz.
Sağ ol.
Kapıyı açıyorum. Umarım bizi trollüyorlar.
Aç kanka.
Bak eğer trollüyorsan var ya, yemin ediyorum yok ederim seni.
Aynen, kafana çekiçle bir tane vururum, geberirsin.
Ha, geliyor geliyor.
Geliyor.
Aa!
Ay! Lan geberttim.
Kanka bu ne?
Abi dışarıda fazlası var.
Kerem içeri gel çabuk çabuk, Kerem içeri gel. Silahımızı almalıyız.
Ben silahımı yanıma aldım.
Ne var ne yok her şeyi alıyorum kanka.
Oğlum. Tamam kanka. Ben silahımı doğrulttum.
Mermisi doluymuş. Tamam kanka, kapıyı açıyorum.
Çekil kanka, kapıyı aç, seni vurmayayım. Aç kapıyı.
Ateş!
Abi! Beni niye vuruyorsun? Abi bebek zombi! Bu ne lan? Bebekler de mi zombi oldu? Bunlar zombi abi, zombi!
Kanka çabuk. Dışarı çıkıyorum ben.
Kanka çıkma!
Ah! Çok fazla vurdular. Acıdı. Kerem.
Ah!
Biz normal kapıdan kaçamayız.
Heh.
Camı kırmak zorundayım çekiçle.
Kır kanka.
Oha! Tek yedi lan cam bildiğin. Gel çabuk, arabaya biniyoruz. Çabuk çabuk, koş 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 koş. Hepsi kapıda. Hadi. Hadi, çalışmıyor. Çalışmıyor. Çalış.
Çalış!
Ah! Çabuk çabuk çabuk.
Seni takip ediyorum.
Nereye gitmeliyiz? Nereye gitmeliyiz? Yakında bir yerde saklamamız lazım.
Ah! Arabanın da motoru mu ne bozuk. Durup durup gidiyorum.
Gel şurada bir yere park edelim. Burada saklanalım. Konuşalım ne yapmamız gerektiğini. Ormanın içine girersek daha iyi olur.
Peki Allah, ağaca çarptım. Allah! Abi benim araba bozuldu.
Ben içeri park ettim ormanın tam ortasına. Neredesin?
Sana doğru koşuyorum, sana doğru. Geldim.
Neredesin?
Buradayım kanka.
Gel çabuk. Ne yapacağız ya?
Oh.
Bir plan düşünmeliyiz.
Tamam.
Kanka ne yapacağımızı bilmiyorum. Arabanın benzinine bakmalıyım.
Bilmiyorum.
Benzini bitmiş.
Ne yapabiliriz ki?
Bilmiyorum. Burada bir sürü zombi var. Çabuk. Kaçmalıyız. Tepeye gelemezler umarım. Artık mermimi harcamak zorundayım. Hey, orada birini gördüm. Ne yapıyorsun? Ona yardım etmeliyiz. Aşağıda kaldı. Hey, sen neredesin?
Aşağıdayım.
Gel. Koruyoruz seni. Ah. Tamamdır. Sen kimsin?
Uçakta buraya gelirken yere çakıldım. Tek kurtulan kişi bendim. Sonra zombiler peşime takıldı ve onlardan saklandım.
Peki. Yanında benzin var mı?
Maalesef.
Peki. En yakın benzinliğe kadar arabayı ittirerek götürebilir misiniz?
Bilmem. Denerim.
Peki. Birazcık çalıştırabilirsek güzel olur. Kim biniyor? Tamam, ben atladım. Arkamdan ittirirseniz çalışır. İttir abi, ittir. Aha çalıştı. Vallahi çalıştı. Siz nasıl geleceğiniz?
Koşa koşa geliriz.
İyi, benzinliğe kadar gidelim. Benzinliğin nerede olduğunu bilmiyorum ama benzinlikte size de umarım bir araba buluruz.
Sonunda bulabildik.
Evet.
Benzinler burada dolarken ben bir içeriği kontrol edeceğim.
Ben de geleyim.
Bir dakika, silahımı elime aldım.
Ben de. Belki zombi falan çıkar.
Bir çorba buldum. Bir elma. Sadece bir yay var. Yay kullanmayı bilen bunu alabilir.
Ben biliyorum.
Peki, cam kırılmış. Vay.
Biraz ok lazım.
Bu sandıkta bir sürü ok var. Ve yeni bir silah buldum.
Bende mermi var mı acaba?
Mermiyi doldurdum. Güzel bir silaha benziyor. Etraf çok sakin. Burayı biraz daha arayabiliriz bence. Güzel şeyler bulduk.
Mermisi var.
Ekmek var. Biraz daha ekmek. Aç kalmayacağız sanırım.
Sanırım.
Yerler hep zombi etleriyle dolu. Burada biri gelip sürüsünü katletmiş olmalı. İhtiyaç yok. Ok buldum.
Burada da ekmek. Yok.
Ok buldum.
Biraz da kitap var.
Ah, ok.
Büyü kitabı.
İlk defa görüyorum. Buradan herhalde fazla başka bir şey bulamayacağız. Şimdilik bile bize yeterli. Aç kalmayalım yeter. Şuranın içine de bakalım. Bir şey yok. Peki o zaman yola koyulalım.
Burada 3 tane kılıç var.
Şimdi çekicim bana yeterli.
Alın.
Ama kılıç da uyar.
Attım. Alın.
Ben yine çekicimi kullanacağım. Kılıcı harcamak istemiyorum. Hadi ben arabama biniyorum.
Ben de bineyim. Bana araba var mı? Evet. Şu arkada bir tane daha araba varmış.
Benzin full dolu. Yola koyulabiliriz. Nereye doğru gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Şuraya doğru gidelim. Köprüden de gidebiliriz. Sağ mı sol mu ha?
Bilemiyorum.
Bir köprüyü kontrol edelim, sonra o yoldan devam ederiz.
İleride sandıklar var. Ve çok büyük bir yer var. Hemen şu sandıklara bakıyorum. Çubuk. Yemek.
Benim arabam arkada galiba arızalandı.
İleride de sandıklar var. Oo, bir Ferrari var burada. Ama benzin yok.
Çubuk.
Keşke benzin getirseydik. Daha hızlı bir arabamız olabilirdi.
İki tane yatak. Burada yatak var. Geceyi burada geçirebiliriz.
Helikopter çalışıyor mu diye bakıyorum. Çalışmıyor. Çalışsaydı şu an çok iyi olabilirdi.
Olta çıktı. Balık tutabiliriz.
Aç kalmayız umarım. Yatak buldum.
Burada bir sürü yatak var. Galiba askeri birliği burası.
Aynen öyle.
Burada demir kılıç var. Bir sürü şey var.
Aslında bu geceyi burada geçirebiliriz.
Evet.
İyi olabilir. Binanın içine girmek daha güvenli olacaktır ama bence. Bir binanın içine bakalım. Hadi içeri girelim. Hey, arkada zombiler var.
Hadi girelim. Evet, çabuk girin.
Biraz canı öldürmemiz lazım. Hayır. Çok fazla geliyor.
Evet.
Silah kullanmak istemiyordum.
Allah. Hemen içeri girin.
Ateş edersek daha fazlası gelecek.
Hey.
İçeri girmek en mantıklısı.
Yerde elmas kılıç buldum.
Elmas mı?
Vay.
Evet.
Bana bir kılıç falan bana verir misin?
Birinize demiri verebilirim. Oh.
Sağ ol.
Önemli değil.
Yukarı katlara çıkmalıyız.
Burada ne var? Buradan onları öldürebiliriz.
Ama silahla ateş etmeyelim.
Peki.
Yoksa daha fazla gelirler.
Ben okumla ateş ediyorum.
Ben de.
Verin.
İyi ki küçükken yay kursuna gitmişim.
Ben birazcık yemek yiyorum.
Ah, biraz elma yemekten dişlerim acıyor.
Zombi geldi.
Ah, tamamdır.
Bu tepede falan mıydı?
Acaba bu kadar çok zombi olmasın, zombi olma nedeni ne?
Neredeydi bu ya? Bilmiyorum. Şu camı kıracağım.
Hadi hemen.
İçeride bir şeyler olabilir. Yatak var.
Evet.
Yatakları hemen kırmaya çalışalım.
Benim bir tane yatağım var. Bulmuştum.
Kırdım, tamam.
Ah. Çok ağır ama neyse taşımalıyım. Ah.
Dışarıda bir sürü var.
Kapıyı kapatmış bunlar.
Yatak.
Yukarıdan öldürmeye devam etmek zorundayız. Veya ben aşağı ineyim, siz beni savunabilir misiniz?
Genç. Hayır. Bence şey yapalım. Bir ağacın tepesine çıkıp oradan öldürelim.
Ben bunları öldürebileceğimi düşünüyorum. Yardım edin. Ah!
Zombiler yanıyor. Bu da ne?
Üstten yardım ediyorum.
Peki, hepsi bitti.
Oh. Alta iniyorum hemen.
İnebilirsiniz. Aa, acımış olmalı.
Şurada, ben de şurada bir yatak buldum.
Ben hemen şuraya tırmanıyorum.
Kırayım.
Bir sandık var. Boş.
Aa, şu demir kapılar. Heh. Kilitli zor açılıyor.
Gerçekten de çok ağırmış.
Buradaki helikopterden bir çalışsaydı var ya. Oo, bir ceket buldum.
Oh, güzel.
Kaç tane bu? Bir tane mi vardı?
Evet, bir de ayakkabı buldum. İkisi de deri.
Ayaklarım acımıyor benim. Ben de en son en sevdiğim karakterin kıyafetini giyerken yakalandım bu salgına.
Olta var. Şu Ferrari'ye benzin bulabilirsek çok hızlı giden bir arabamız olabilir.
Evet ama kim gidecek o arabayla?
Bilmiyorum. Zaten bunu benzinliğe kadar götürmek ölüm olabilir. Biz en iyisi
Evet.
Evet.
normal olarak geri dönsek daha iyi olur.
Evet.
Benim arabam arızalandı.
Benim arabam en son köprüden yuvarlandı. Ah.
Benim arabam arızalandı.
Benim arabada bir şey yok. Sağlam çıktı ya.
İttirirsek belki şunu çalışır ama.
Ama ki senin araba.
Ah.
Kerem.
Efendim.
Benzinliğe kadar ben kendi arabamdan şu Ferrari'ye biraz benzin vereceğim. Sen de bu Ferrari ile gelirsin.
Peki. Teşekkürler.
Peki, tamam. Sen gel. Bin Ferrari'ye.
Tamam.
Orada bir daha bir benzin doldururuz. Kutan sen de arabaya git.
Tamam.
Benim arabam arızalandı.
Onu çalıştırabiliriz. Bin, ittiriyorum.
Aa, bu Ferrari'nin kullanımı çok zor. Her yere girip duruyor.
Heh.
Allah ya. Seni ezmeyeyim. Dikkat et.
Bir sıkıntı yok. Arkadan geliyorum.
Ah!
Benzinlik hemen burada.
Oh!
Benzinlikten sonra şehre geri dönüp eşya bulmak yerine buradan devam edebiliriz ama orada bizi öldürebilirler. Bence şehre dönüp eşya bulmamız en iyisi olur.
Evet.
Bence bir çiftliğe gidip orada yaşamalıyız.
Ama çiftlik bu nereden bulabilir?
Her tarafta zombiler var. İnsanlar her tarafta.
Ben şuna biraz dolduruyorum.
Acaba bunu yapan bir...
İnsanlar her tarafta olduğu için zombiler de her tarafta.
Acaba birisi deney üzerinde deney mi yaptı bu zombilerin?
Bilmiyorum. Bence şehre dönüp biraz daha eşya bulmalıyız.
Evet.
Gelin.
Hey beyler, hadi gidelim.
Şehre gitmemiz en iyisi olur bence.
Nereden gideceğiz?
Şehrin içinde bizim bekleyen bir sürü eşya olabilir ama oraya gidersek ezik kalabiliriz. Ya zombilerle başa başa.
Ölüm şansımız artar. Hangi yoldu?
Şehir bu tarafta, gelin.
Hadi gidelim.
Her tarafa bakmak en iyisi olabilir. Şuraya bir araba girer mi acaba?
Evet.
Şöyle gir, ne olur gir. Aha vallahi girdi.
Ben o hızlı arabayı oraya sokmak istemiyorum. Bir sorun olabilir. Belki çıkaramayız.
Ben içeride arabayla bakıyorum. Bir dakika. Bunları çıkartabilir miyim ben buradan?
Hem arabayı güvenli bir yere.
Gençler iki tane TNT'm var.
İki tane TNT mi?
İyi.
Nereden buldun?
Şuraya koymuşlar. Oradan hemen çıkarttım. İşimize belki yarayabilir. Hatta şunu da alırsak TNT'yi aktifleştirmek için iyi olabilir. Ben de arabayı şuraya bırakayım. Hatta kapıya yakın bir yere bırakırım.
Durun beni bekleyin. Ben de arabamı sizin yanınıza bırakayım.
Ah, tek elmam kaldı.
Hatta ben direkt şuraya bıraktım. Bende bir sürü ekmek var.
Bence bu gece burada kalmamız en iyisi.
O zaman arabaları burada bırakalım, yukarı çıkalım. Umarım yukarıda bir şey yoktur.
Bir dakika, ben de kendi arabamı getireyim.
Şu arabayı da
Yukarı doğru yavaş yavaş çıkıyorum ben. Elime silahımı aldım. Her an bir şey çıkabilir. Burada da bir helikopter var.
ben
Ve burada da bir sürü sandık var. Çünkü az önce geldiğimiz yere gelmişiz.
Sesimi duyuyor musunuz?
Evet, yine aynı yer burası. Bir şey yokmuş. Burada kalamayız.
Arabaların olduğu bölgede kalmak fikri size nasıl geliyor?
Emin değilim. Peki o zaman akşama kadar burada bir şeyler arayalım arabaların burada.
arabaları
Peki biraz ekmek verebilir misin? Elmamı yedim az önce.
Tabii al.
Teşekkürler.
diye vereyim. Acaba şu otobüsün içinde bir şey olabilir mi?
Baktım. Bir şey yok. Biraz daha gezinmek en iyisi. Sabahları fazla fazla görmüyoruz.
Arabalarımızdan uzaklaşalım.
Aa, burada ayna var. Kendime bakayım. Silahla ilginç gözüküyorum.
Burada da birkaç tane araba.
Vay be.
Hey! Bir hastaneye geldik ve hastaneye bak.
Hastane nerede dostum?
Herkesin
Kutan yalnız
Yok.
kafası
başına gitme. Gel.
Oraya gitmemeliyiz.
Gitmek zorundayız ama. Burada bir sürü kafa var. Iy.
Kafa mı?
Her taraf kafa.
evet,
Uf.
zombiler öldürmüş olmalı. Birisine daha kılıç buldum.
Aa.
Sandık var.
Verebilir misin?
Tamam.
Ah.
Ah. Çok fazla acıkıyorum.
Orada bir inek var. Bunu
Hastanede ilaç falan bulabilirsek çok iyi olur. Ben hastanenin içine girdim.
Ben alt kata girmeye çalışıyorum. Ah. Kapı. Ben alt kattayım. Burada bayağı bir kutu var.
Ben de bakıyorum sandıklara ama hepsi bomboş.
Burada bir tane mermi var.
Elma buldum. Beyler su buldum.
Elma.
Su.
Su mu?
Evet.
Bayağıdır görmediğim bir şey yani.
Aynen.
Ceket ve pantolon buldum.
İçeceğim. Oh. Mis gibi su.
Birisine daha ceket pantolonum var.
Sabun buldum.
Ne?
Sabun buldum.
Al.
Bakın elime.
Sabun mu?
Sabun.
Ben de bakayım belki. Yıkanırız. Evet, burada da var sabun.
Hey, burada zombi var. Burada zombi var. Hallettim.
Sabun var. Bunları kullanabiliriz.
Üst katta sadece çöp var.
Çok fazla sabun var.
Bakıyorum.
Birinize pantolonumu verebilirim.
Kerem'e ver. Bende ceket ve ayakkabı var.
Bende de ceket pantolon var.
Ama Kerem var. Mehmet Ali sana vereyim.
Tamam.
Beyler çok fazla sabun aldım. Artık almayacağım sabunları.
Oh, içeride 3 tane binlerce zombi var.
Ben 24 tane aldım.
Tamam, üstlerine kapıyı kapattım.
Ne?
Bu kat zombiyle dolmuş.
Nasıl? Oraya nasıl geleceğiz?
Ah! Teker teker geliyorlar, merak etmeyin, hallediyorum.
Aa! Demir kapı var. Zombi bana bakıyor.
Tamamdır.
Geber.
İçeride illaki bir şey olmalı. Bu kadar zombi olduğuna göre.
Bunların adı ne beyler?
Bilmiyorum.
Bilimde.
Vallahi eskiden zombi derdik.
Halkta öyle de ben bir kitap
Mehmet Ali al pantolon.
Heh.
bunlara aylak mı ne diyorlardı?
Aynen.
Ayakkabı çık.
Filmini izlediğimde öyle bir şey diyorlardı ve ok isteyen.
Gel.
Bana verebilir misin?
Ok gel içeri.
Ha. Geldim.
Hı. Al ok. Ve ben güzel bir zırh buldum.
Olur.
En azından biraz kıyafet bulduk.
Gençler, içeride sıkışmadık değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi üst kata çıkalım bence artık.
Evet.
Tamam.
Burada da bir tane zombi var mı? Hayır, iskelet kafası. Bir tane zombi var gençler burada.
Burada da bir sürü sandık var.
Üst kata çıktım ben.
Evet.
Hiç zombiyle uğraşamayacağım.
Burada bir sürü su şişesi var. İçeriz. Su.
Aynen.
Hepsini al.
Aynen, ben de geldim. Oo, siz buradan mı bahsediyordunuz?
Artık alamıyorum.
Evet, ben de biraz su aldım.
Evet, su en büyük ihtiyacımız.
Mermilerimi bırakamam. Mermileri bırakmak istemiyorum.
Beyler, sanırım bir iksir buldum.
İksir mi?
Göster.
Evet, adı da şöyle. Awkward Potion.
Bende de ondan var.
Sanırım bu insanları zombi yapan olmalı.
İçmesek daha iyi olur bence bunu.
Evet.
Bırakalım.
Ben biraz daha su içmeliyim. Çok susadım. Gece oluyor.
Burada kalmalıyız bence en iyisi. Yatağı olanlar, hatta yatağa
Bence
Bende var.
bile gerek yok.
evet, burada çok fazla var.
Hadi gençler.
Hatta taşıdığım yatağı yere at.
Hadi ben yatıyorum. İyi geceler size de.
Ben de yatıyorum. İyi geceler.